Merhaba sevgili akrepler. Aile büyüklerinin bazı beklenmedik talepleri olabilir. Bunları gün için yaptığınız programın boşluklarında yerine getirebilirsiniz. Ufak tefek görünen işleri halletmenizin çok olumlu sonuçlar getireceğini göreceksiniz. Bugün 9 Eylül 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güne Yengeç burcunda başlayan Ay 5.35'te Aslan burcuna geçecek. Dış dünya ve sosyal kavramlar bugün daha fazla ilgi alanımızda olabilir. Kişisel güvenimiz artarken çevremizdeki kişilerin dikkatini çekmek isteyebiliriz. Aşk, eğlence, organizasyonlar, sanatsal kavramlara vakit ayırabiliriz. Terazi burcunda ilerleyen Merkür, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Hırslı ve tutkulu düşüncelerle gizli olan kavramları araştırabilir, daha kararlı olabiliriz. Otorite mercileri ve yasal kurumlarla iletişim kurabiliriz.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz